Hepinize yeni bir videomdan merhaba sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle evden sizlerle arkadaşlar pizza yapacağız. Videomu evden açıyorum yani. Şöyle çocuklar akşama istediler daha doğrusu pizzayı. Şimdi şöyle benim 5 su bardağı unum var arkadaşlar burada. 1 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Şöyle yarım su bardağı suyum var bunun içinde ve yarım da yaş maya eritiyorum canlar bunun içinde. Şöyle ben daha önceki videolarımda da demiştim. Yaş mayamı buzlukta muhafaza ediyorum. Çünkü aşağıda olduğu zaman bozulabiliyor. Ve diğer yarım bardak suyumu da burada, yani toplamda bir su bardağı suyumu kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı toz şeker. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumu koyuyorum. Bütün malzemeleri ilave ettikten sonra şöyle bir de yumurtamı ilave edeceğim ve hepsini bir güzel şöyle yoğuracağım. Su ihtiyacım olursa birazcık daha ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen bir güzel yoğuralım. Çocuklar pizza dediğin zaman bayılıyorlar. Çok seviyorlar. O yüzden şöyle akşama onlara pizza yapmak istedim. Şöyle hemen hamurunu yoğurayım. İlk önce ben malzemelerini hazırlarken hamurum kabarmış olur, mayalanmış olur. Şöyle hamurumu çok fazla sert yapmayacağım. Şöyle birazcık ele yapışır kıvamda yapacağım hamurumu. Bu benim için yeterli. Şöyle şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Şöyle 15-20 dakikaya hamurum gelir. Şimdi şöyle bakın mayamız geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle birazcık un atalım. Birazcık da ilk mayasını şöyle söndüreceğim. Yoğuracağım biraz. Ondan sonra bezeler haline getireceğim. İkinci mayasını bekleteceğim.
Şöyle yoğuracağım. Hamurum çok güzel oldu. Evet. Şöyle mayalanan hamurumun iyice şöyle tekrar bir daha yoğurdum. Birazcık daha un atayım şöyle. Şöyle hamurumu dörde böleceğim. 4 tane beze yapacağım. Şöyle 4 adet bezem oldu canlar benim. Şu şekilde. Şimdi üzerini örteceğim. Şöyle bir daha kabarana kadar şöyle bekleteceğim. Şöyle şimdi arkadaşlar ben malzemelerimi doğradım. Şöyle buraya 2 tane domates rendeledim. Ve yarım yemek kaşığından birazcık fazla salça ekledim. Tuzunu ekledim ve birazcık da kekik ekledim. Şuraya kaşar peynirim, mısırım ve sucuğum, domatesim ve biberim. Yani evde ne varsa onları kullandım. Şimdi şöyle şuradan hamurumun bir tanesini alacağım. Kabarmış gayet güzel hamurlarım. Şöyle şunu alayım. Birazcık uzaklaştırayım hamurlarımı şöyle. Şimdi şöyle ilk hamurumda şu şekilde. Bugün merdane kullanmayacağım. Şu kenarlarına çok bastırmıyorum. Kenarlarını biraz kabarık bırakacağım.
Şöyle birazcık daha incelteyim. Çok da ince yapmayacağım. Evet. Bu boy benim için gayet ideal, yeterli. Şimdi hemen şöyle tepsimi alacağım. Şöyle alayım pizzamı. Tepsime koydum. Şöyle zeytin de koyacağım arkadaşlar. Zeytin de oğlancığım doğruyor arka tarafta. <laughs> Unutmuşum. Anne zeytin de koysana dedi. Güzel yakışıyor içine dedi. Tamam oğlum dedim. Sen soyarsan dedim, çekirdeğini çıkarırsan ben de koyarım. Değil mi paşam? He. <laughs> Şimdi şöyle sosumu da koyacağım. Şöyle yeterli. Şöyle kollarım da un oldu bu arada. Şöyle hemen kaşar peynirimi de altına atacağım. Üzerine koymayacağım kaşar peynir. Sadece alt kısmına koyacağım. Üzerine bazen koyuyorum ben. Üzerine koyarım normalde. Ama pişmeye yakın koyarım üzerine. Altına koyarım. Üzerine pişmeye yakın. Çünkü yanıyor kaşarlar. Doğradın mı anneciğim?
Yeter mi bu kadar?
Bakayım. Var mı orada da? Varsa bir de ondan çıkarmaya üşendim de kasede var.
Birkaç tane daha var.
Tamam. O bıçağı da ver annem bana, küçülteyim biraz. Ya da gerek yok. Tamam. Tamam çocuğum. Şimdi şu şekilde kaşarlarımı koyduktan sonra altına mısırlarımı atacağım.
Mısırlarım da bahçeden, köyden getirdiğim, haşlayıp koyduğum mısırlar. Şu şekilde şöyle birazcık daha kaşar atayım. Şöyle domateslerimi koyacağım. Hatta tabağı elime alayım. Şöyle. Evet. En sevdiğim kısmı bu taraf. Şöyle güzelce sıralayalım. Biberlerimizi de koyalım. Sucuklarımızı koysaydım keşke araya önce. Neyse şöyle yapalım. Elime alayım. Şu biberlerin altına öncelikle sucuklarımı koyayım. Düşünmeden koyduğum için. Ben bazen şey yaparım sucukları arkadaşlar. Sucuğum az olduğu için küçük küçük küp küp doğrarım. Hem öyle bereketli oluyor. O şekilde yaparım bazen ben. Hani sizlere de tavsiye ederim. Sucuğunuz azsa elinizde, malzemeniz azsa küp küp doğradığınız zaman da çok güzel oluyor. Hem her lokmanıza geliyor. Evet. Şuraya bir tanecik daha koysam mı? Evet, koydum. Şöyle oğlancığımın zeytinlerini de koyalım aralara. Evet. Bugün arkadaşlar şöyle üzerine kaşar atmayacağım. Hem kaşarım hepsine yetsin diye birazcık daha var. Onu da rendelersem bu şekilde pizzamı şimdi fırınıma gönderiyorum. Evet. Şöyle pizzam pişmeye başladı. Şimdi diğer pizzamı da hazır edeceğim ben. Diğer pizzamı da hazır edeyim. Şöyle aldım, attım hamurumu.
Yine aynı şekilde kenarlarına bastırmıyorum. Şimdi bunu da tepsiye alalım. Şöyle birazcık indireyim sizlere. Şöyle kaşarlarımı attım. Şöyle mısırlarımı serpiştireyim. Arkasından domateslerimi. Şu domateslerin arasına da sucuklarımı koyacağım. Bu birazcık şöyle bol sucuklu olsun. Buna da birkaç tanecik biber koyacağım. Çok koymayacağım bunu. Bunun görseli farklı olsun. Tadı da farklı olsun.
Evet. Zeytin de koyalım. Evet. İkinci pizzamız da fırına gitmeye hazır. Diğer pizzam piştikten sonra hemen bunu da göndereceğim. Şöyle bir bakalım. Pizzamız artık pişmiş gibi görünüyor canlar. Şu şekilde. Gayet güzel görünüyor, pişmiş. Şimdi bu pizzamı alacağım. Diğer tepsimi koyacağım. Diğer tepsimi de gönderiyorum fırınıma. Evet. Şimdi şöyle şuradan bir dilim çıkartacağım. Şöyle altında göstereyim sizlere. Gayet güzel pişti. Çok sıcak ama. Şöyle altı da çok güzel pişti. Şimdi şöyle bir tane bir dilim çıkartacağım. İnşallah çıkartabilirim çünkü çok sıcak. Sıcak sıcak çıkardım valla. Şöyle bir dilim. Şöyle hemen. Bu şekilde elimizi açtığımız zaman daha pufur pufur oluyor hamuru. Hamuru çökmüyor. Bu şekilde canlar. Hemen şöyle koyayım. Çocuklar şimdi sıcağıyla bunu yesinler. Diğeri de pişsin. Ondan sonra diğerlerini de yavaş yavaş koyacağım artık. Daha iki tane daha bezem var. Öncelikle pizza biliyorsunuz sıcak sıcak yenecek. O yüzden şimdi bunları çocuklara koyayım, yesinler. Ondan sonra diğer pizzalarımı da yapayım. Böyle canlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalımı beğendiyseniz abone olup like atıp yorum yazarsanız da çok memnun olurum canlar. İnşallah bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.